Arkadaşlar, bugün yeni bir serideyiz. Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Gene ilkten başladığımız zaman gene bize öğretiyor.
Merhaba arkadaşlar.
Harikasın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 oynayacağız. Gerçekten zor bir oyun. Bunu oynayın.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Eğer
Şimdi. Ay, neden olmadı ki?
arkadaşlar benim kabın açık. Çok teşekkür ederim. Niye sessiz konuşuyorum?
Bu arada arkadaşlar yarın bayram. Bayramınız kutlu olsun. Şimdiden diyeyim ben size.
Bir şeyler ağır şeyler olsun. Olur şeyler. Evet olsun şeyimiz.
Ya alamadım.
Tamam.
Hadi başlayalım. Bu arada yenilenmiş bu. Böyle değildi çünkü. Şunu almam lazım. Hemen aldım.
Ödüller falan var.
Son bir tane kaldı.
Gördüğüne göre. Başarılar. Silah kutuları. Oynayabilirsiniz. Ücretsiz olarak bunu bile oynayabilirim. 80 oldu. Arkadaşlar kutu açılımı gelecek falan diyor.
Nasıl oldu o ya? Hile onlarda ama ben bir şey yapmadım bu arada.
15 dolar gelirse kutu açılımı videosu gelecek.
Bir şey gelmiş.
90 oldu arkadaşlar para.
Altıncıyız. Daha yeni başladığımız için.
Ödül yapabiliriz. Bir şey olursa para gelirse.
Hadi bay. Şimdi şunu şuraya mı koysam?
Aa, bunlar var mı ya?
Buraya koyayım ya da burada dursun gene.
Evet. Arkadaşlar şimdi bir maç yapalım hemen.
Şimdi tamam.
Sizlerle. Sözleşmeye bir şey gelmişti.
Tam 5 tane.
Bu kutu açılımı yapalım.
Ne bu?
Hadi bakalım.
Ne bu?
Neler gelmiş.
Bilenler var mı? Yorumlara yazın.
Ben şeye gelmezdi. Uy! Arkadaşlar siyah top gelmiş. Bunu açacağız.
Bunu alırım. Gene kolay bir şey.
10 olsun.
4 tane bulmamız kaldı.
Çünkü ben bunu biraz istiyorum.
5'te 1 yaptık.
10 gelmezse açacağım bunu.
Öbürkünleri alabilirsem hediye kutusu verir galiba.
Hemen bundan kutu açılımı. Yine 300 falan yapacağım. Hepsini eşya.
Almadım çünkü bunu almam lazımdı.
Hediye edeceğim.
Birleştirdik.
Çok iyi.
Hediye kutusu.
Çok da hediye gelmiş.
Ay, ay çarpıyordum, çok korktum.
Açacağım bunları. Hemen maça gidelim.
Bu ne?
Bakalım Türkiye var mı orada?
Arkadaşlar bir dakika.
Türkiye varsa katılalım.
Evet. Kusura bakmayın biraz şey oldu ama
Böyle hasta oldum. Onu anlamış oldum. Arkadaşlar KC kaç biliyor musunuz?
durduramadım. Zor oldu biraz.
KC video çekiyorum makine yanmıyor. Yanmıyor. Şimdi şaka yaptım. Keşke ama video çekseydim. Okul yarın ya. Tamam kimimiz geldi şu an. 3 dakika olmuş. Ne 3 dakika oldu ya? Kadar özür dilerim, dilerim.
Bunu da aldım. 5'te 2 yapmış bulundum.
Çünkü böyle kurban şeyi falan çıktı.
Geriye 3 tane almam gerekiyor.
Eltron falan yani.
Bunu alınca ne verecek?
Şekil almadık.
Onu da bilmiyorum.
Sabit AVM. Yanımızda bu arkadaşlar. Bir PES videosunda kazanıyoruz gerçekten. Takım yıldızı 9 ben niye oldu anlamadım. Ama aman aman arkadaşlar Kane'yi aldık. Kante mi? Neydi lan? Mbappe, Ronaldo.
Bu oyunun sonu var mıdır arkadaşlar?
Güzel de oynuyoruz.
Bunun hikayesi varmış arkadaşlar.
Selam.
Neden böyle oldu?
Başlar gibi oldu.
Yani bu çocuk bir gün bekçiden kaçarken trenin altında kalmış, ezilmiş yani parçası.
Oho! Nasıl
Ondan sonra babası da böyle bir oyun kurmuş arkadaşlar.
Şaşırdım baya.
Bu kadar diyeyim ben size.
Arkadaşlar şey şampiyonu Trabzonspor aldı zaten şampiyonu.
Ve açmak için dokun diyor. Ödülümüz geldi.
Tebrik ederim Trabzonspor.
3, 2, 1.
Onlar Carlos ya.
Para nerede?
Bunları başka videolarda konuşacağız.
Neyse.
Diyeceğim de onlar var.
Hadi devam edelim.
Gerçekten çok değişik bir şey yaptık.
Eski oyuncularımızdan cevap vermeyeceğim.
Ronaldinho
Bir dakika.
Mbappe Ne yaptı Mbappe?
Bu da ne?
Ne yaptı Mbappe?
Çık ya. Bu ne?
Yok hayır. Ronaldinho. Burada baskımız var ama Ronaldinho.
Bu muydu gene mi ya? Neyse biraz iyi zaten o.
Kadar kaleci almayı çok maşallah.
Sizler sevebilirsiniz.
Mbappe kavramlar neyi yükseliyor? Tek mücadelesi unutmayın. Arkadaşlar bu PES 2020 mobilde kariyer soru bilmiyorum.
Ben şöyle hızlı gitmelerini seviyorum. Çok yavaş gidiyor ya.
Kim nasıl olduğunu yazarsa kalp atacağım ve bir sorusunu cevaplayacağım.
Onu sevmiyorum ben.
Hadi.
Aldım kaç.
Ama Ronaldinho Muslera almış.
5'te 3 yaptık. Geriye 2 tane kaldı.
İyi adam. Ben kötüyüm.
Ronaldo'ya gönder.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abart. Abart. Bitti mi seninki? Ben kapı arkasındayım arkadaşlar. <laughs> Ses çok duyulmasın diye. Ben içeride de değilim. Ben yankı geliyor. Şu Ronaldinho'nun arkalanmak çok güç ya.
Evet. Bayağı bir şeye kazandık yani bayağı.
Lionel Messi verdi Ronaldo.
Bu.
Peki ben sizce Ronaldo ile Messi aynı takımda olsa ne olur? Bence kötü olur. İşte iyi olur. Ne yapıyorsun kale? İyi dedik bak direkt nazar değecekti. Messi'ye sıkma. Barış.
Topladık.
Arkadaşlar şu ekran koyma yerini öğrendim. Öğrendim. Yani buldum değil öğrendim. Kimden öğrendim söylemeyeceğim. Hepsini soru cevap videolarına bırakıyorum. Bilmiyorum. Bu soru cevaplara hiçbir soru yazmıyorsunuz ya. Hiç yorum bakıyorum yorum atın. Beğenmeyin ve yorum atın yani. Ama beğenin. Gerçekten için beğenin diyecektim.
Arkadaşlar şimdi şu surat koyma yerini buldum.
Bak kaleci. Sen soru videosu çekecek.
Buldum yani.
Hiç izlenmiyor ya.
Söylememi istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Hiç resmen. Bu çok kötü oynuyor arkadaşlar ya.
Aa, arkadaşlar son bir tane lazım.
Kuş bile gönder Dybala.
Şu an çok heyecan yaptım.
Verdi Mbappe.
Heyecan yaptım arkadaşlar.
Mbappe Kane.
Heyecan yaptım.
Kane. Ronaldo.
Şu an sinirli.
Ronaldo. Kane.
Böyle oluyor ya.
Geçmedi.
Kenardan gideceğim ya.
Kante.
Çok hızlı olunca hızlı olsun da kenar çok hızlı gidiyor trenlerde o zaman.
Verdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Gitmiyor. Ronaldo verdi Kane. Kale çıkmış. Beleş golle takım.
Çok arkadaşlar 1000'e gelmemize az kaldı.
Hiç top oynamadık ya. Gol sevinci diyelim. Şöyle şöyle şöyle.
900'deyiz.
Kante. Ah Kane. Kane mutlu arkadaşlar bu arada.
Evet.
Kane yanında da çıkmış. Buradan gol atılmaz mı?
Oy.
Bir maç olacak arkadaşlar.
Hadi şunu boru gibi bir şey işte arkadaşlar, bu değil mi?
Ronaldo. Ronaldo severim evet bunları.
Aldım. Bir tane daha hediye kutusu aldım.
Van Dijk alıyor.
2 oldu.
Telefon çıktı. Maalesef çıktı.
Şu an bayağı hızlandık.
Çıkmak istedim ama çıktı. Çıktı da çıkıyor işte.
Arkadaşlar demin ne 5'te 5 yaptık. Şimdi 10'da 10 yapmamız gerekiyor.
Bu arkadaşlar Yere.
Yani 5 tane daha. Biz boru diyelim ona. Boru almamız lazım.
Van Dijk basketbol yere.
Resmimi değiştirdim şu an.
Motorum gitti lan daha. Oha.
<gasps> Çarptık.
Daha bitirmiş. Vallahi rakibin de keyfine bak. Rakibin keyfine bak. Arkadaşlar.
Her video 50 like gelsin. Futbolcu çiçekleri yapacağım. Hepsini alacağım. Çıktı.
Geç kaldım.
Offside hoca.
Para olmazsa olmazı.
Hoca kör müsün? Offside ya.
Şey geldi, bunu ödülümüzü alalım.
Federasyon.
Oo, baya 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 geldi, bir sürü geldi.
PES 2020. Konami. Konami. Ne yapıyorsunuz siz ya?
13 tane oldu.
%100 offside. Tamam, adalet yerini bulacak ya.
Aziz Allah.
Adalet yerini bulacak.
Hadi başlayalım. Yine 1, 2, şuna bakalım.
Oğlum öldürdünüz lan bir adamı.
Bu ne ya?
Adalet.
1, 2, 3.
Kanı ne yapıyorsun sen?
4 yaptım yanlışlıkla.
Arkadaşlar ben en saygı YouTuber olabilirim lan.
Kafam karışmış.
Lan dedim. <laughs> Giyiyorum. Bak. Burada offside veriyor, gördünüz mü? Halbuki offside yok. Ben de hemen geçti.
Hadi bakalım surat şeyi koyma şeyini öğrenmek istiyorsanız abone gelsin derken yere yapışacaktım.
Sağlıksız. Kırmızının yerini zannederiz biz. %100 offside bir. İnanılmaz. Bu. Messi bizi böyle oynatmıyorlar ama. Hayırlı olsun.
Çarptım.
Helal olsun. Helal olsun. Bize de helal olsun.
Arkadaşlar bile bile yenileceğim artık ben.
Arkadaşlar ben böyle maç şeyi çekeceğim yani.
Şu şekilde burayı çarpalım. Çarptım arkadaşlar.
Böyle maç izlerken kendimi çekeceğim. Çekecektim, hep unuttum. Yani aksilikler çıktı. Gökhan abi dışarı falan.
Arkadaşlar videomuz
Abi offside vermiyor. Allah seni kahretsin.
bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı
Oğlum %100'lük offside lan.
unutmayın. Bay bay.